Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar 1WİN Token uygulamasından sizlere bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar 1WİN'in bahis uygulamasını, reklamlarını, şuyu buyu çok görmüşsünüzdür. Biz de arkadaşlar şu anda sizlere 2 adet promosyon kodu aldım. Bu 2 adet promosyon kodu arkadaşlar kayıt sırasında işliyor ve kayıt linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Fakat arkadaşlar şöyle bir önemli bir duyuru geçmek istiyorum sizlere. Bu 1WİN token arkadaşlar 1WİN'in ekosisteminin de belli başlı bir değeri olacağı için 1WİN token ücretsiz şekilde katılabiliyorsunuz. Yani 1WİN'in bahis uygulamasına kendi paranızla yatırıp kaybetme ihtimaliniz var. Ona karşılık arkadaşlar 1WİN token uygulaması tamamen ücretsiz ve airdrop çıktığı zaman arkadaşlar 1WİN'in ekosisteminde belli başlı bir değeri olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bunu ben topladım. 6.2 milyon yaklaşık olarak benim şu an coin'im olmuş. Arkadaşlar günlük bonusumu ben buradan toplayacağım. Bakın günlük bonusunuzu buradan topluyorsunuz. Gün gün ödüllerinizi buradan her gün giriş yaptığınızda toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ilk gün topladık. İkinci gün de buradan toplamış olduk. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 derken gün gün arkadaşlar bize burada ödül vermiş olacak. Öncelikle arkadaşlar yaklaşık olarak 10 milyon adet coin'im oldu. 1WİN token'da gördüğünüz gibi yaklaşık olarak da 43 adet referansım var. Arkadaşlar 1WİN Games oyunları var. 1WİN Game'de arkadaşlar coin'lerinizi kaybedebilirsiniz. Coin'lerinizi kaybetmeden katlama taktiğini size göstereceğim. Arkadaşlar şehir kısmına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar işletmeler kısmından gördüğünüz gibi seyahat acentesini ben yükseltiyorum. Devamında gördüğünüz gibi bu seyahat acentesini arkadaşlar en son seviyeye biz yükselteceğimizi söylemiştik. Şu an yaklaşık olarak 37. seviyeye kadar getirdik arkadaşlar. Ve bir sonraki seviyede 38. seviye olacak ve kazancı arkadaşlar saat bazlı artacak. Gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar arttırıyorsunuz. Size saatlik 1WİN token kasmanıza olanak sağlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1WİN token'um ekranda oldukça hızlı artıyor. İlerleyen süreçlerde arkadaşlar klan ve lig sekmesi gelecek. Bu klan ve lig sekmesi geldiğinde sizlere daha fazla detaylı video paylaşmaya çalışacağım. Şu an 119K 1WİN token'umuz kaldı. Arkadaşlar 1WİN token'da saatlik kazanç çok önemli. Yani saatlik kazancınızın yüksek olduğuna dikkat edin. Şu an 120K'lık bir bakiyemiz var. Bunu arkadaşlar Towers oyununda ben hızlı bir şekilde değerlendireceğim. Sizler de arkadaşlar oyunlara katılarak gördüğünüz gibi burada 1WİN tokenunuzu katlamaya çalışabilirsiniz. Fakat dediğim gibi oyunlar riskli olabilir. Onun yanında arkadaşlar 1WİN'in geliştirmeler kısmı var. Bunu yaparak dediğim gibi tamamen ücretsiz. Yarın bir gün listelendiği zaman arkadaşlar değeri yüksek olabilir. Çünkü arkadaşlar 1WİN'de bu şans mekanizması sayesinde insanlar burada 1WİN token'unu çok fazla spekülasyonla kaybediyor, kazanıyor. Dediğim gibi şu an 270 bin 1WİN token oldu. En sol sekmeyi seçtik bakalım arkadaşlar. Umarım kazandınız yazar derken kazandık. Bakalım arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi almak dersem 360 bin 1WİN token'ı alacağım. Fakat 4 tane X'e gittik. 5x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sekme daha yukarı çıktık. Yaklaşık olarak arkadaşlar 5.34x. Arkadaşlar almak dersem coin alarak oyundan çıkacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 katı bir burada kazanç sağladık. 1WIN coin'de arkadaşlar yaklaşık olarak coin'imiz arkadaşlar 500 binden fazla olmuş oldu. Gördüğünüz gibi bir kıyafet kazandık. Kıyafeti de otomatik olarak giydirdi. Arkadaşlar Telegram linkimizi sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Aktif şekilde Telegram kanalımıza gelerek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar kullandığımız airdrop uygulamalarını sizlere kanalda paylaşıyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.